Kış mevsimine girdik ama özellikle batı bölgelerde beklenen kar yağışı bir türlü kendini gösteremedi. Uzmanlara göre önümüzdeki günlerde Türkiye'nin birçok yerinde kar etkili olacak. Bu yağışa Rusya'dan gelen soğuk hava dalgası da eşlik edecek.
Sıcaklıklar on derece birden düşecek, beklenen kar birçok noktada yağacak. Rusya üzerinden soğuk hava dalgası geliyor.
İzlanda üzerindeki soğuk havayı Rusya'ya, oradan da bize itiyor. O nedenle ayın yirmi yedisinde kuvvetli bir soğuk inecek ülkemize. Özellikle ayın yirmi yedisi ile yirmi dokuzu arasında, yani cumartesi ve pazartesi günleri arasında Bolu, Ankara, Eskişehir, Konya, İç Ege, İç Anadolu geneli, Sakarya'da kar yağışları bekliyoruz.
Peki kar yağışı İstanbul'da da etkili olacak mı?
İstanbul'da da ayın yirmi yedisi ile yirmi dokuzu arasında sulu kar etkili olacak. Kar yağar mı? Kar yağma ihtimali de yüksek. Hatta özellikle yirmi dokuzunda kar bile yağabilecek. otuz bir akşamı için şu an için kar beklentisi yok ama öncesinde var.
Meteoroloji tahminlerine göre Ocak ayının ilk haftasında kar yağışı ve soğuk hava dalgası etkisini göstermeye devam edecek.